Hesaba çekilmeden önce kendinizi hesaba çekin. Amellerinizi tartılmadan önce tartınız. Beni en çok şaşırtan şey bir kimsenin Allah'ı bilip ona isyan etmesi, şeytanı bilip ona itaat etmesi ve dünyayı bilip ona meyletmesidir. Amellerin eftali farzları yapıp haramlardan kaçınmak ve katında sadık niyetidir. Tövbe edenlerle oturun. Onların kalpleri yumuşak olur. Ben duanın kabul edilmemesi kaygısı taşımam. İçimde dua etme isteğinin olmaması kaygısı taşırım. İnsanların en cahili ahiretini başkası için satandır. Şu ümmet için en çok korktuğum şey dili ve sözleriyle alim, kalbi ile cahil olan kimselerdir. Gözü haramdan korumak en güzel şehvet perdesidir. Kişiye imandan sonra verilen şeylerin en hayırlısı saliha kadındır. Eşler arasında tartışma olursa iki tarafta ateş olmasın, bir taraf su olsun ki sorun çözülsün. Ahiret işlerinde zarar etmektense dünyaya ait işlerde zarar ediniz. Böylesi sizin için daha hayırlıdır. İnandığınız gibi yaşamazsanız yaşadığınız gibi inanmaya başlarsınız. Namaz seni yolun yarısına ulaştırır, oruç da hükümdarın kapısına ulaştırır. Sadaka ise hükümdarın huzuruna çıkarır. Helalin onda dokuzunu harama düşme korkusu ile terk ederdik. Hakkımda hangisinin daha hayırlı olduğunu bilmediğim için darlık ve bolluk günlerimin hiçbirine aldırış etmedim. Ölümü yattığın zaman yastığın altında, kalktığın zaman burnunun ucunda bil.
Kabirlerde huşu içinde ol. Dürüstlük pahalı bir mülktür. Ucuz insanlarda bulunmaz. Doğruluk her ne kadar seni öldürse bile ondan ayrılma. İbadet anında tevazu içinde ol. Güvenilmeyen arkadaşından sakın. Ölçünüz daima Allah rızası olsun. İşlerinde de Allah'tan korkanlarla istişare et. Dünyaya az meylet ki hür yaşayasın. Namaz kılan yaşlıyı severim ama namaz kılan gence aşığım. Borcunu azaltırsan hür yaşarsın, günahlarını azaltırsan rahat ölürsün. Çok konuşan çok yanılır, çok gülenin heybeti ve hayası azalır. Allah'a itaat eden büyük zatların sözlerine dikkat edin. Çünkü onlar tarafından gerçekler tecelli eder ve onu konuşurlar. Mescitte oturan kimse Allahu Teala'nın huzurunda bulunuyor demektir. Arkadaş çokluğu zamanın felaketlerine karşı bir destek ve yardımdır. Bir kimse her kimle şakalaşırsa onun gözünde küçülür ve heybetsiz olur. Bir insanın şöhretine ve görünüşüne aldanma, namaz ve niyazına bakma, aklına ve doğruluğuna bak. Bana ayıplarımı, kusurlarımı söyleyen kimse Allahü Teala'nın merhametine kavuşsun. Amin. Tövbeden maksat günahı bilip yapmamaktır. Ameli salihte bulunmaktan maksat kendini beğenmemektir. Şükürden maksat aczini itiraf edip kulluğu bilmektir.
Allah seni birinin sevgisiyle rızıklandırdığı zaman gücün yettiğince o sevgiye sıkıca tutun. Beni kimsenin bilmesi önemli değil. Rabbim bilsin yeter. Kim ne derse desin bana, Rabbim kulum desin yeter. Çok şükür Rabbime. Allahü Teala başkasına acımayana acımaz, affetmeyeni affetmez, özür kabul etmeyenin özrünü kabul etmez. Etrafındakilerin çokluğu seni aldatmasın. Çünkü yalnız ölecek, yalnız dirilecek ve yalnız hesaba çekileceksin. İnsanlığın şerefi aklıyla, asaleti diniyle, şahsiyeti ahlakıyladır. Bir kimsenin kıldığı namaza ve tuttuğu oruca bakmayınız. Konuştuğunda doğru söylüyor mu? Kendisine bir şey emanet edildiğinde riayet ediyor mu? Helal haram gözetiyor mu? İnsanlara merhametli davranıyor mu? Ona bakın. Tevazunun başı, bir Müslüman ile yolda karşılaşırsan, ilk önce selamı senin vermen, bir mecliste en geride oturmaya razı olman ve şöhretten uzak durmandır. İnsanları düzeltebilmemiz için önce kendimizi düzeltmemiz gerekir. Ben Ömer Hançeri. Rabbim dualarımızı, dileklerimizi, yüreğimizden geçen o iyi niyetlerimizi kabul buyursun inşallah. En güzel ve en hayırlı duadır bir dostun bir dostuna habersizce ettiği dua. Sizler de inşallah o mübarek dualarınızda bu garip kardeşinizi unutmayın inşallah. Allah hepinizden razı olsun. İyi ki varsınız. İyi ki benim candan, yürekten dostlarımsınız. Eğer kanalımıza abone değilseniz, abone olursanız onur duyarım, şeref duyarım. Değerli dostlarım, abone olmak ücretsiz, saygılarımla.